Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Ee, bugün size e, biraz sürpriz bir gezinti yaptım. Bugün Orka'yla Karo'yu, iki baba erkek kardeşleri getirdim arkadaşlar. Bugün sizlere onları görüntüleyeceğim. Laf fazla uzatmadan hemen videoya geçelim. Maşallah bu ikisini bayağıdır yan yana gezdirmiyordum. Haydi bakalım. O benim aslanlarıma maşallah. Arkadaşlar bunlar benim yıkım ekibi. Bu ikisi benim yıkım ekibi. Bu ikisinin ağzına düşenin vay haline Allah korusun. Yani buna adam da dahil, Allah korusun diyorum yani. Allah esirgesin, adam da dahil olmak üzere buna. Bu ikisi bir araya gelip de ağzına bir şey düşerse bunların, yani af yok, öldürürler. Şimdiye kadar hiç başıma gelmedi öldürme gibi bir durumları. Lakin yani biliyorum olacakları. İnşallah da gelmez tabii ki. Allah korusun. Bizim bu eşkıyalar birazcık serseri bunlar. Gelin hadi. Sağa sola işaret bıraka bıraka gidiyorlar. Şuradan karşına alayım sizi. Her zamanki gibi beni bırakıp gittiler tabii. Fırladılar. Dönüp dönüp bakarlar arkalarına. Beni asla bırakmazlar da. Lakin fırladılar gittiler işte arkadaşlar. Videoyu yakalayamadım. Yanlarına gidince inşallah yakalayacağım videoyu. Buradan iki üç kilometre gittikten sonra yakalayabiliyorum ancak bu ikisini bıraktığım zaman. Hele bir yanlarında meçe olsun. İmkanı yok tutmaya. İlk o yolun başından bıraktığım yerden yaklaşık altı yedi kilometre, beş altı kilometre arası tahmin etmiyorum. altı kilometre diyelim ortalama. O kadar yolu hiç tereddütsüz giderler. Eğer orada birisi bir kamera koyayım inşallah bunu da deneyeceğim. Buradan bırakacağım. O Deli Harman merkezine kamera yerleştireceğim. Buradan bırakıp oraya kadar gidip gitmeklerini görüntüleyeceğim. O üç kardeşi bıraktığımda. Tereddütsüz gidecekler kesinlikle. Demek buradasınız. Geldiniz geri. Kara Efendi. Hı. Gel oğlum. Aferin benim oğlum. Geldin mi geri sen? Aferin.
Arkadaşlar Karo'yu görüntülemişken de şunu söyleyeyim. Size bir sürprizimiz var. İnşallah sürpriz olur. Ee, Zara'yı getirdim arkadaşlar. Şu an evin önünde. Kızanlamış vaziyette. Ee, inşallah Karo'ya çekeceğiz. Lakin Karo'nun da işte ee, pardon Karo'nun diyorum. Zara'nın da T V T var mı yok mu? Bir rahatsızlığı var mı yok mu? Onu bir muayeneye götürüp muayeneden sonra T V T değilse inşallah değildir. Çiftleştireceğiz arkadaşlar. Ama eğer T V T ise maalesef T V T tedavisi başlayacak. T V T olma ihtimali köpeklerde çiftleşmeden de varmış. Ama çiftleştiği zaman köpek ee, kesinlikle T V T'li bir köpekle çiftleşmişse bulaşır arkadaşlar. Onun kaçar yolu yok ama eğer e, T V T'li bir köpekle çiftleşmediyse de T V T'li köpeğin bulunduğu yerde bulunduğunda veyahut birbirlerini özellikle yalama yoluyla geçiyor arkadaşlar. Zor da olsa geçiyor. Mikrop bir şey bu. Nefret ettik vallahi. İnşallah yoktur. Biz Zara'da şöyle Zara e, bundan bir ay önce bir kere bir kanama geçirdi. Küçük bir kanama, ufak çaplı. Ondan sonra bir hafta arayla bir iki damlalık tekrar bir kanama geçirdi. Biz kızana geliyor galiba dedik ama kızana gelmedi. Eyvah dedim yani inşallah T V T falan yoktur. Çünkü daha önce Karo T V T olmuştu. Karo'nun bulunduğu bölgede bulundu. Karo'dan da ayrı. Karo'yu çiftleştirip de T V T bulaştıran dişi köpeğin bulunduğu yerde bulundu. Aynı zamanda Zara şu an orada bulunuyordu. Dedik olabilir. Bir bakacağız. İnşallah yoksa zaten şu an mis gibi kızanlamış. Allah nasip ederse Karo'yu çiftleştireceğiz. Karo'nun yavrularından isteyenler var. Ee, Almanya'da falan. Ha, rezervi açık yavrularından göndereceğiz arkadaşlar. Eş dosta. Bizler tutacağız Karo ile Zara'nın yavrusundan inşallah. Nasip kısmet bakalım. Zara'nın kızı kontesimiz de e, Kazan'dan gelecek arkadaşlar. Kazan'a vermiştim demiştim ya. İkinci kızanı da oradan getireceğiz. E, ya kapımıza çekeceğiz ya da yavru alıp geri verdiğimiz abimize, hediye ettiğimiz abimize vereceğiz. E, Duruma göre bakacağız. Onu da eşleyeceğim köpek Orka arkadaşlar. Bu Orka sıpası onunla eşleşecek inşallah. Eğer Orka olmazsa da sürpriz olarak e, Julio veya Yılmaz'ı düşünüyorum. Büyük ihtimal Julio olur. Eğer dediğim gibi Orka olmazsa.
Yine o talihsiz yere geldim arkadaşlar. Burada Karo'yu video çekerken şarj bitmiş dedim. <clears throat> İkinci kez video çektim, tekrar bitmiş demiştim. Şu an oradayım ama bu sefer artık bitmeyecek inşallah. Şarj doldurduk. Beyefendiler de arka tarafa girdiler. Görünmüyorlar hemen. Hemen şuradan alalım. Maşallah maşallah maşallah. Gezin. Aslanlarım, eleyin buraları ha. Buralardan geçen sürülerin, köpeklerin işemelerine falan ee, yanıt olarak bunlar da yer veriliyor arkadaşlar. Buralarda tilki, çakal, kurt, diğer sürünün köpekleri falan geçtiği için onlar da işiyorlar. Bölge belirliyorlar. Bunlar da onların bölgelerinin üstüne işeyip bölge belirliyorlar. Kim kaparsa hesabı arkadaşlar, yani köpeklerdeki sistem bu. Kim kaparsa o yeri, o bölge onun. Bir de benim köpeklerde şöyle bir şey var. Benim köpeklerim başka köpeklerin coğrafyasına kolay kolay girmez. Enikken giriyorlardı bunlar paldır küldür. Ondan sonra gidip boğuşup geliyorlardı. Ama yetişkin olunca girmediler. Ağırbaşlaştılar, olgunlaştılar. Ama e, hani kendi bölgelerine giren olduğu zaman hani o bölgeye girmezler. Girseler de o bölgede hani geri çıkarlar. O bölgenin köpeğine saygı gösterir. Hiç boğuşmazlar, dalaşmazlar. Ama benim köpeklerin çizdiği, işediği bölgelere ben dikkat ettim. Oraya bir köpek girdiği zaman orada kurtuldukları zaman çökerler arkadaşlar. Hemen af yok. Yani her köpek kendi sınırında otoriter. Kendi hayvanının yanına yaklaştırmaz. Başkasının hayvanına tebelleş olmaz. Ha tabii bu iki hıyar ağası bir araya geldiği zaman bir yanlarına meçe kardeşlerini aldıkları zaman bu iş değişiyor. Karo sen nereye gittin lan? Karo gel. Gel oğlum gel gel gel. Vay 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 aslan parçam benim, aslan parçam, maşallah maşallah sana, gel hadi.
Ben yoldayım, onlar dere sıra gidiyor. Arkadaşlar. Koyunlarımı da alıp gelmeyi düşünüyorum bu tarafa doğru da. Yerlerde kırağı var. Kırağı kalkmadığı zaman koyunu getirirsek dokunur ot. Karınları şişer. Ulan bir yaklaşına bir video alayım lan az. Sabahtan beri amma çok işedin sen de. Ne çok işedin. Tabi yumuluyor ekmekleri, yiyecekleri. Orka durdurak bilmiyor arkadaşlar. Orka meçe gibi çok açılır, çok gider. Orka esasında çok gözü kara, çok fena bir köpektir de. İşte yanında eşi falan olduğu zaman e, yerli serttir. Eş olmadığı zaman biraz daha sakinleşiyor köpek ister istemez. Her köpek öyle olur da bu bir ayrı. Bu yanında eşi olduğu zaman üç katı. Yani kendinin üç katı oluyor bu köpek. Karo tam onun gibi değil o konuda. Karo neysem oyum der hesabında yani. Tabii kardeşler oldu mu Karo da doğru durmaz da yanlarında. Ama Orka çok fenadır arkadaşlar. Yanında kardeşini kardeşini gördüm mü adam da kapar hemen. Adama da gider yani. Ha, gerçi kardeş olmasına gerek yok. Adama gidiyor zaten o yer da. Yalnız kardeşleri falan oldu mu daha da zapt olmaz bir hal alıyor. O yüzden beni bunatırlar arada bunlar. Şuna derede mi karşıya geçeyim. Heh. Karo. Aferin oğluma benim. Beni bırakmak istemiyor bir de arkadaşlar. O yüzden biraz yavaş gidiyorlar. Gezdiniz mi? Hı? Orka gel, buradayım gel.
Şurada su içiyor sürekli. Yandın mı lan? Yandın mı oğlum? Hadi Orkan nereye gitmiş? Orkan yana doğru gitti. Orkan nereye gitti? Orkan efendi gidiyor geze geze. Arkadaşlar, e, keçi sürüsü geliyor ya da koyun sürüsü geliyor gibi bir ses aldım. Eğer öyle bir durum olursa köpekleri tutmam lazım. Bu beyefendileri nasıl tutacağız? Vallahi gidiyorlar bir şeye. Bir türlü yakalayamadım arkadaşlar. Köpekler hep uzak gidiyorlar benden. Koku aldılar.
Ha maşallah ha. Karo. Aferin benim oğluma lan. Ulan Karo amma sıçtın ha. Vay sıpa vay ya. İşe işe oğlum. Bu sağlıklı olduğunu göstergesi arkadaşlar. İşeyemezse problem, işerse iyi. İşeyen hayvandan çok koyu olmayan kahverengi tonda ve e, mukozası az olan dışkılamadan korkmayın arkadaşlar. Korkutuyorlar beni arkadaşlar. Az önce gölge gördüm bir tane. Allah'tan bizim Orkan'ın gölgesiymiş. Adam gölgesi gibi. Allah korusun adama adama denk gelseler vallahi kırçarlar. Oh maşallah subhanallah maşallah. Yarasın benim tosunlarıma. Su da o kadar güzel ki arkadaşlar. Gidiyorlar, seriniyorlar işte var ya. Buradan aldıkları keyfi hiçbir yerde almazlar. Ben de buradan aldığım keyfi hiçbir yerden almam. Bunların böyle mutluluğunu gördükçe Allah'ın izniyle. Ha maşallah ha. Gir oğlum bir de sen. Ha benim Orkan'ım, aferin oğlum. Oh yarasın. Vay tosun o benim lan. Sabahtan beri geziyorsun, abinin yanına hiç gelmedin.
Hı. Karo bir oraya kaldı oğlum. Bir de oraya işe. Tam olsun ha. Hemen dışkı kontrol yapıyoruz arkadaşlar. Her zaman siz de yapın. Mukozalı bir sıvı var mı yok mu? Hemen bir çöp alın elinize. Karo çekil bakayım oğlum. Çekil bakayım şöyle. Heh. Alın arkadaşlar elinize. Şöyle bakın. Yani mukozası ne kadar bunun? Yani balgamsılığı ne kadar? Bakın. Balgamsılık o kadar fazla yok arkadaşlar. Normal ama birazcık cıvık. Biraz ishali, ishali var köpeğimizin. Bunun sebebi soğuklardan dolayı. Üşütüyorlar soğukta biraz. Ayaz alıyor çünkü yuvalarının yanları. Ondan. Bir de bu beyefendimiz biraz yer maşallah. Biraz fazla yer. Ondan işiyor yani durmadan. Sürekli işeme hissi geliyor sende. Sürekli köpeklerde işeme hissinin gelip de işememe de bir problemdir arkadaşlar. Şu an mesela e, Karo'da bu durumu gördüm. Bunu hemen araştıracağım. Parazit tedavileri de yapıldı da. Yine bir takip ederiz. Vallahi video kaç dakika oldu hiç dikkat etmedim. Videomuz da oldu bayağı galiba. Yine geçen Kont'la Orkan'ın boğuştuğu yere doğru gidiyoruz arkadaşlar. O domuza çöktükleri yere. O istikamete gidiyoruz şu an bakalım ama. Oraya gidince orada bir, bir şehirlik oluyor. Bir gittik domuza çöktüler. Bir gittik köpekler birbirine girdi. Şimdi gidiyoruz hayrola inşallah. Bir de köpekler sürekli gaz çıkarmaları var arkadaşlar. Sürekli gaz çıkarıyor.
En olumlu e, verebileceğimiz yanıt köpek üşütmüştür. Karnı şişmiş. Ondan ötürü kaz yapıyor. Bu ishali de ondan deriz. En iyi ihtimal budur. İnşallah böyledir tek. Diğer türlü parazit sıkıntısı çıkar. Farklı bir sindirimsel problem çıkar. Zaten bu sene köpeklerin sindirim hastalıklarıyla öldüm tedavi edeceğim diye. Özellikle de Julio. Julio bizi mahvetti. Çok şükür iyileşti de Allah'a şükür. Şu an iyi arkadaşlar. Yemek verdim. Rabbim de görüyor emeğimi. Boşa çıkarmıyor. Çok masraf ettim. Çok emek gösterdim. Zahmet ettim. Allah göstermesin. Yine olsa yine yaparım. Mecbur hayvanlarımın sağlığı için. Bunların sağlığı benim sağlığım demek. Bunlar mutlu olursa ben mutlu oluyorum arkadaşlar. E biz kendimizi düşünüyoruz. Kendi mutluluğumuzu, kendi iyiliğimizi düşünüyoruz değil mi? E sen bunlarla mutlu oluyorsan bunların mutluluğunu düşüneceksin. Çünkü bunlar mutlu oldukça sen mutlu olacaksın. Geldiniz mi? Bir de beni kontrol etmeye geliyorlar arkadaşlar. beş altı yüz metre yürüdüm. Ondan sonra görebildim beyefendileri. Beni kontrol ediyorlar, geliyor mu gelmiyor mu diye. Bazen kaptırıp gidiyorlar. İşte sadakat ya. Sadakat arkadaşlar, sadakat bu işte. Sizi unutmayın. Sizi herkes bırakır ama kapınızda beslediğiniz hayvanınızı unutmaz arkadaşlar. Bırakmaz sizi. Herkes tarafından bırakılma ihtimaliniz var ama bunlar tarafından bırakılma ihtimaliniz yok arkadaşlar. O sıfır. Bunlar öyle ölümüne bağlıdır insana. Yine domuza çöktükleri yere kadar geldik. Bakalım Karo tanıyacak mı burayı? İlla ki tanır. Bir buçuk yıl oldu. Orka biliyor. Orka geçen zaten gösterdi kendini. Buralardaki dolaşmasıyla, koku almasıyla, performansıyla. Çok seviyorum arkadaşlar buraları ben ya. Buraları bir ayrı seviyorum. İşte burada böyle ilginç tarihi yapılar var. Mesela şurası şöyle taşla çevrilmiş. Ara boşluk. Bu tarz böyle dolu yer gördüm arkadaşlar. Buralar dolu yani. Bu tip yerler. Bak koku aldı yine. Bırakıldı gidiyor. Geçen bizim sıpaların vukuat yaşadıkları yere geldik. Tam orayı göstereceğim şimdi birazdan size arkadaşlar. Arkadaşlar geçen gün köpeklerimiz Orka, Kont ve Meşe gezintimizde ee, tam burada girişler arkadaşlar. Tam Orka'nın bulunduğu yerde bir iki bir çarpıştılar birbirleriyle.
Tam bu şu an bulunduğu yerde zaten videoda buradaydı. Burada kontla girdiler birbirlerine arkadaşlar. Debelene debelene burada geldiler. Oralardayken biraz orka baskındı. Buraya gelince kont burada onu yıktı bir. Bu bölgede. Ee, kont onu yıkınca burada bayağı bir bacağını acıtmış, ön kolunu. Hatta halen kanlar da duruyor arkadaşlar. Bakabilirsiniz. Bak. Kan damlası. Aradan kaç gün geçti ama bakın halen burada kan var. Burada da boğuşlar. Tam buradayken zaten kontun burnu patlamış. Burada kontun burnu patladıktan sonra kont burada kurtuluyor. Bu sefer de yani orka tutmuştu burada. Kontun burun patlayınca kont oradan kurtuluyor. Orkaya çöküyor. Tekrardan orkanın kulağını burada bayağı bir tuttu. Sonra oradan kurtuldu. Buradan debelene gittiler. Burada zaten aralayayım diye çektim. Şurada aşağıdaki tam karonun bulunduğu yerdeki çalıya e, bağladım arkadaşlar. E, orka, şey karo, e, orkayı zincirle bağladım. Karonun olduğu yere. Kontu da altından çektim. Şey kontu, e, aynen kontu da altından çektim. Kont şöyle şu tarafa doğru gitti. Bırakınca artık. Halen çökmeye çalışıyordu. Kovaladım. Orka da burada bağlı kaldı. Videoyu tam burada almıştım zaten arkadaşlar. Biri buradaydı tip kılık. Haşat şekilde kontun burada. Orkanın da kulak mulak haşat şekilde burada. Video çekmiştim. Hatta kan lekesi buralarda da var halen arkadaşlar bakın. Aynı, aynı şekilde buralarda duruyor kan. Kan duruyor yani, kurumamış. Yani şey yok olmamış, kurumamış diyorum pardon. Yerlerde falan var. Bayağı pis girişler arkadaşlar. Şimdi bizim itler böyle girdiği zaman birbirine darmadağın ediyorlar maalesef. Orası burası yani. Maşallah ha sünüyorlar yine. Bildiler buraları, biliyorlar arkadaşlar ya. Bilseler de bilmeseler de buraların cengaver yiğidi biziz der gibi geziyorlar. İşte domuza çöktük yeri mekandayız tam. Şu karşıda size bahsetmiştim. Bu o büyük meşe ağacı. Vukuat da burada gerçekleşti. Burada böyle şuraya kadar gerçekleşti. Meçeyi de şuradaki direklerin birine bağladım. Meçe de direkt orkadan yana olup konta çökecek. Bu ağaç da çok güzel. Tam burada ne güzel çıkmış. Terminatörler gelin bakalım. Artık gidelim arkadaşlar. Videomuzu da bayağı uzun tuttuk. Yine çok uzamasın video. Zaten uzayacak kadar uzadı. Bu beyefendileri ben tutayım. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Yine videolarımız devamı gelecek. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bildirimleri açmayı, like atmayı unutmayın. Bir de arkadaşlar sağ üst köşede çizimlerimi yaptığım kanalım var. Ona da abone olursanız, destek olursanız aynı şekilde çok büyük mutluluk duyarım. Artık videomuz bu kadar. Görüşmek üzere.